Bismillah diyerek başlıyoruz söze. Bilginin, hikmetin ve hakikatin peşinde. Bir yolculuğun ilk adımındayız hep birlikte. Zira ilim insanı insan kılar. Gönülleri aydınlatır, zihni berraklaştırır. Ve ilim sahibi insanlar sözleriyle sadece bilgi vermez, gönüllere umut, yüreklere huzur taşır. Bugün burada kelimeleriyle bizleri derin düşüncelere davet edecek, tecrübeleriyle yolumuza ışık tutacak kıymetli bir misafirimizi ağırlıyoruz. Söz ehline verilir. Şimdi biz de sözleri değerli hocamız Mustafa Tekoğlu hocamıza vereceğiz.
Eyvallah gençler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi tanımaktan çok mutluyum. Evimize, sanat evimize misafir oldunuz. Gerçekten mutlu oldum. Söze Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak istiyorum. Önce kendimi tanıtayım tabii. Mustafa Tekoğlu ismim. İzmit doğumluyum. Ancak Karadenizliyim elhamdülillah. Rizeli. Efendim burada doğdum, burada büyüdüm. Şey kullanalım değil mi? Sınırlı kullanalım. Evet.
Ben sorayım hocam yeri gelmişken.
Buyurun.
Şimdi gençlere de eğitim vermişsiniz siz. Peki bu sanatla uğraşan gençlerle, ilim yolunda yürüyen bu gençlere nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Evet, çok güzel. Ben şunu biliyorum, ben çok okuyan bir kişiyim. Yani 10 senedir yani okuyorum elhamdülillah. Günde en az 3 saat kitap okurum. Hep gençlere şunu tavsiye ederim. 3 dalda muhakkak bir aktiviteniz olsun. Bir, sanat dalında. Bir sanat dalında muhakkak aktiviteniz olsun. Muhakkak bir spor dalında aktiviteniz olsun. Muhakkak da bir enstrüman çalmasını öğrenin. Muhakkak ama bakın gençler, bunlar insanın elinde altın bileziktir. Bu 3 tane altın bileziği kolunuza taktığınız anda Allah'ın izniyle hayatınız çok güzel devam eder. Onun için gençlere bunu tavsiye ediyorum. Sanat insanı hakikaten Rabbine, ilim de öyledir. Rabbime yaklaştırır insanı. Şimdi ilmi de sanatı da her ne öğrenirseniz öğrenin, gerçek kişisinden öğrenin. Yolda giderken elimizdeki paketi düşürsek, birisi paketi bize alıp verse ne yaparız ona? Teşekkür ederiz değil mi? Peki bize bu kadar nimeti veren, her şeyi yaratan, bizi yaratan Rabbime şükredilmez mi? Ayakkabılarımı eve gidince onları okşarım. Bana bugün hizmet ettiniz derim. Bakın bunu söylerken aslında Rabbime şükrediyorum. Neden? Onları bana veren Rabbim. Konuyu buraya getirdiğiniz zaman
Siz de çok güzel bir yere değindiniz hocam. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz verdiğiniz güzel bilgiler için. Çok memnun kaldık misafirperverliğinizden. Emeğinize sağlık.
Misafirperver, ev sahipliği yapamadık ki, çay yok, kahve yok böyle.
En güzel misafirperver muhabbet.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum. Aktif olun gençler.